Sevgili danışanlarım, her zaman gibi TikTok canlı yayında yaptığım, internete en yakın olduğu için mutfaktan yayın yapıyorum genelde. Yaptığım noktadan size Darphin Intral'i çok sormuşsunuz. Kıvamını, inceliğini göstereceğim. Ee, bir kere çok akışkan bir ürün, çok ince bir ürün. Ee, küçük ama çok uzun süre gidiyor. Önce ürünü aldınız elinize, çalkalıyorsunuz. Bu sesi duyabiliyor musunuz? Hatta bazı markalarda da var. Şaka şaka denilen üstün bir teknolojiyle inceltilmiş ürünlerdir. İçinde bir bilye var. İyice çalkalıyorsunuz. Akışkan hale geliyor. Ee, ışık da ne kadar e, sağlıklı bilemiyorum. E, çok doğal e, ve samimi videolar çekiyorum biliyorsunuz. Ürünü açıyorum arkadaşlar. Açtım. Gördüğünüz üzere böyle ince bir e, kafası var. Yani o da akışkan fluid e, kıvamında olduğunu gösteriyor. Elimin üzerine şöyle çok az sürdüm. Arkadaşlar bakın, çok az sürdüm. Hemen yediriyorum. Arkadaşlar nasıl göstereceğim onu da bilmiyorum ama şimdi e, bakın görebiliyor musunuz? Yani bu arkadaşlar mucizevi bir şey. <laughs> Bence mucizevi, aşığım ben. Çünkü e, hani mesela renkli güneş kremleri gibi değil. Yani onlar da biliyorsunuz e, tinted'lar biraz fondöten görünümünde. Bunda sadece ışık yansıtıcı pigmentler var. Mesela bu sürülmüş elim, bu sürülmemiş elim. Nasıl göstereceğim? Bakın farkı görüyor musunuz? Hatta şu bütün elime şöyle yaysaydım belki daha iyi anlayacaktınız. Bakın bu sürülmüş elim, bu sürülmemiş elim. Gördüğünüz üzere son derece e, içinde ışık yansıtıcı pigmentler olduğu için ışıl ışıl, boşa ben voal projektör demiyorum, ışıltı veriyor. Çok başarılı. Buradaki eczacımdan aldım. Kendisi bana yüzde otuz indirim yaptı. İsteyen olursa da ona sorarım. Yani isterseniz eğer. Fakat yani aşık olduğum bir üründür arkadaşlar. yüzde yüz mineraldir. Gözaltı çevresi dahi kullanılabilir. Gül hastaları kullanabilir. En hassas ciltler, egzamalılar kullanabilir. Zaten Darphin aromaterapi ve fitoterapi üzerine bir marka. Intral de içinde hani papatya var, şakayık var, alıç ekstresi var. Intral serisi de zaten tamamen sakinleştirici, yatıştırıcı, e, dinlendirici bir üründür. Dolayısıyla en hassas ciltler, egzama, gül hastası, rosacea hastaları, hamileler, herkes kullanabilir. İnanın ne fondötene ne nemlendiriciye e, ne de koruyucuya gerek var. Direkt kullanabilirsiniz. İşte size sonuç. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar ışıl ışıl. Resmen bu ürünle ben aşk yaşıyorum. Bütçesi uygun olana kesinlikle tavsiye ederim.